Selamlar herkese. Merakla beklenen videomuzun ikinci kısmı geldi. Öncelikle hızlıca evimi göstermek istiyorum bu şekilde. Kliniklerle yüz yüze görüşmek için hazırlanıp çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi yola çıktık. Kliniklerin listesi bu şekilde. Bundan çok daha fazla kliniğe gitmişimdir büyük ihtimalle. 50'den fazla klinik var. Umskyum 2'ye geldik arkadaşlar. Burası yan yana villalardan oluşan kliniklerle dolu. Hepsini tek tek uğrayıp kartvizit bırakıyoruz. Fakat pek de işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Sektörün öncülerinden Doktor Duval'in kliniğine geliyoruz arkadaşlar. Merak edenler için kliniğin içerisi bu şekilde. Kendisi bizi sıcak bir şekilde karşılıyor ve gözlem yapma imkanı buluyoruz. Sonrasında New York'tan Doktor Apa'nın geldiğini duyuyorum ve kendisiyle tanışmak için kliniğe doğru gidiyorum. 3 hafta boyunca süreç bu şekilde devam ederken ben de reklam çekimlerine gidiyordum. Hem insanlarla tanışıp sosyalleşip hem de para kazanıyorduk. Birinci ayın sonunda hala istediğim tarzda bir iş bulamamıştım ve yolda yürürken bu kliniğe rastladım arkadaşlar. Gittim menajerle tanıştım. Menajer beni gerçekten çok sevdi ve işe aldı. Başladıktan sonra görüyorsunuz ilk gün fotoğrafı çekildik. Bu fotoğrafları bu şekilde duvara asıyorlar. Çok tatlı gerçekten. Klinik hem çok köklü hem de tam bir Avrupa kliniğiydi. Hastalar da ağırlıklı olarak Avrupalıydı. Bu yüzden kabul ettim açıkçası. Diğer videomda 6 ay boyunca yaşadıklarımdan bahsedeceğim.